Rasat ve Göktürk 2 uydularından edindiğimiz deneyim ve bilgi birikimi sayesinde kritik uydu teknolojilerini yerli ve milli imkanlarla geliştirerek uzayda söz sahibi ülkeler arasına giren Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin istihbarat amaçlı görüntü ihtiyacını karşılayacak İMECE uydusuyla metre altı çözünürlüklü ilk yerli yer gözlem uydusuna sahip olacaktır. Ülkemizin askeri ve sivil amaçlı yüksek çözünürlüklü görüntü ihtiyacını karşılamak üzere tasarım, üretim, entegrasyon ve test faaliyetleri TÜBİTAK Uzay Mühendisleri tarafından milli imkanlarla yürütülen İMECE Uydu Projesi, hedef tespit ve teşhis, doğal afet, tarımsal uygulamalar gibi birçok alanda ülkemize hizmet verecektir. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonuyla yürütülen proje kapsamında, ülkemizde ilk defa geliştirilen metre altı çözünürlüklü elektrooptik kameraya uzay tarihçesi kazandırılarak yüksek çözünürlüklü görüntü ihtiyacımızın öz kaynaklarımızla karşılanması konusunda önemli bir adım atıldı. Kritik öneme sahip bu teknoloji sayesinde uygun meteorolojik koşullarda hava sahası ve kara sınırı kısıtlaması olmaksızın dünyanın her yerinden yüksek çözünürlüklü görüntüler elde edeceğiz. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek yer gözlem uydusunun geliştirildiği İMECE Uydu Projesi kapsamında TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü tarafından milli imkanlarla geliştirilen uydu uçuş bilgisayarı ve uçuş kontrol yazılımları, yüksek çözünürlüklü elektrooptik kamera, elektrikli itki sistemi ekipmanları, güç düzenleme ve dağıtım ekipmanları, haberleşme sistemi ekipmanları ve antenleri, tepki tekeri, yıldız izler, güneş algılayıcı, küresel konumlandırma sistemi alıcısı ve uydu simülatörüne uzay tarihçesi kazandırılarak sadece yüksek teknoloji ürünü bir yer gözlem uydusuna sahip olmakla kalmayıp, gelecekte üretilecek milli uydular için ihtiyaç duyulacak altyapı, bilgi birikimi ve insan kaynağına da sahip bir konuma geliyoruz. Bunun yanı sıra yerli sanayi işbirliğiyle uydu panelleri ve yapısal bileşenlerin milli imkanlarla üretilmesini sağlıyor ve ülkemiz içerisinde uzay teknolojileri üretim kabiliyetini arttırıyoruz. Sorumluluğumuzun farkındayız. Ülkemizin yarının dünyasında söz sahibi olabilmesi için bize düşen görevleri yerine getirme ve zorlukları aşma azmindeyiz. Ürettiğimiz her yeni teknoloji, geliştirilen her yeni proje bizi vizyonumuza bir adım daha yaklaştırıyor.
Bu toprağın insanlarından aldığımız destekle uzay alanında Ar-Ge mükemmelliyet merkezi haline gelerek uluslararası alanda lider bir kurum olana dek yılmadan ve ara vermeden ilk günün heyecanıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin istihbarat amaçlı görüntü ihtiyacını karşılamak üzere geliştirilen İMECE uydusuyla uzay alanında ülkemizi güçlü yarınlara taşıyacak büyük bir adım atmanın gururunu milletimizle paylaşıyoruz. Uzaydaki geleceğimiz İMECE.